Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir şeker oyası göstereceğim. Sıralı bir model olacak. Yazmam da çiçekli bir yazma. Böyle çiçekli yazmalara da sıralı modeller yapılabilir. Şimdi size yapacağım ve göstereceğim inşallah. İplerim 383 altın başak ve 798 altın başak mavi. Yazmamda Cenk marka, tığlamam 2 zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı görebilirsiniz. Tığımda 21 numara, 20, 21 ve 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. Evet, şöyle tığlamamı da göstereyim size. Hemen şu kenardan da oyama başlamak istiyorum. Evet, öncelikle yeşil ipimi alıyorum. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum. Tığıma bir defa doladım. Tığ battımdan giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın bir kutucuk yaptım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 zincir, bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde başlangıçta 5-6 tane kutucuk yapıyoruz. Evet, bir tane daha yapıp bırakmak istiyorum. Şimdi 15 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sıkı çekmemiz lazım. Benimkiler biraz gevşek oldu. Oyamızın tersini çeviriyoruz. 1, 2, 3. kutucuğun trabzanına zincirlerimi kapatıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum oyamı. Şimdi buraya 8 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Dediğim gibi benim zincirlerim biraz gevşek oldu. Bunu sıkı yaparsanız çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Kapattığımı birinci sık iğne saydım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi de şöyle bakın. Trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına önce bir kez, sonra iki, sonra iki trabzan yaptım. 2 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına önce bir kez, sonra iki, sonra iki kutucuk yapıyoruz bu şekilde. 6 tane kutucuk yapacağız şimdi. Evet, benim 4 oldu. 5 ve 6. Şimdi 15 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu seferkileri sıkı çektim. Daha güzel olacak. Çevirdim arka yüzü. 1, 2, üçüncünün trabzanına batıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Bakın arada 1, 2, 3 tane kutu kaldı. 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 tane zincir çekiyorum. Tekrardan 8 tane sık iğne, kapattığımı bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi trabzan tepesine batıyorum. Tekrardan 2 zincir çekip 6 tane kutucuk yapacağız. Ben burada bırakacağım. Alt kısmının şu anda anlaşıldığını düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi birincide ne yaptıysak ikincide aynısını yaptık. Üçüncüde de aynısını yapacaksınız arkadaşlar. Anlamadığınız bir şey olursa videoyu geri alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Böyle alt kısmımız. Şimdi hemen üst kısma geçmek istiyorum.
Üst kısmımızın kolay olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok el oyalayıcı ve zorlayıcı bence. <laughs> Ben bir yazmaya yapıp bitiremezdim açıkçası. Evet, ipimi tığıma sabitledim görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada 3 tane, bakın arada hep 3 tane olacak. Ortadakinden batıyorum. Buradan sabitledim. İsterseniz bir zincir çekin, isterseniz çekmeyin. Bir tane örümcek yapıyorum. Buradaki yuvama girişimi sağlıyorum. Yani örümceğiniz, bakın çok güzel bir boyda çektim örümceği. Ne çok geniş olsun ne de dar olsun. Böyle yukarı uzanabilecek rahatlıkta olsun. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığıma 2 defa doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Şimdi burada dikkatli bakın. Bir defa doladım. Buradaki trabzanımdan ilmekler toplayacağım. 1 doladım. 2 doladım. 3 doladım. 4 doladım. 5 doladım. 6 doladım. 7 doladım. 8 doladım. 9 doladım. Gitgide zorlanıyorum. 10. Evet, 10.'yu alırken çok zorlandım şu an. Hatta alamadım. 10. Bir de yeşil yuvamın içinden alıyorum. 11. Şimdi ipimi aldım. Hepsinin içinden, evet netliğim gitti. Hepsinin içinden ipimi geçirdim. Bakın böyle. Şöyle çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Burada 2 zincirimiz vardı. Bakın göreceksiniz. Evet, şurada. Buradaki aradan tekrardan giriyorum ve 5 zincirimi kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yeşil yuvama giriyorum, kapatıyorum. Bir tanesini yaptık. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 2 defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şöyle aradan girdim, kapattım. 2 zincir. Bir defa doladım. İlmek topluyoruz. 1 doladım. 2 doladım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de şöyle yeşil yuvadan alıyorum 11. İpimi aldım. Hepsini tığımdan çıkardım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine bu iki zincirlik alanımdan giriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynısından bir tane daha yapacağım şimdi. Evet, bakın aynısından bir tane daha yaptım. Kapattım, bir zincir çektim. Bir tane büyük örümcek yapıyorum. Ve burada bakın 3 tane kutucuk var zaten. Ortadakine kapatıyorum. Bir zincir, şöyle bakalım. Evet, güzel bir boyda. Bir örümcek daha yapıyorum. Sıradaki boşluğuma geçiyorum. Bakalım, evet, bu örümceğimizin boyu da güzel. Şimdi bunun aynısından buraya da yapacağız. Ben şöyle 3-5 tane çiçek yapıp ütüleyip size göstermek istiyorum. Aynı olacak. Görmüş olduğunuz gibi ortaya birleştiriyoruz örümceklerle. Tepelere de çiçek yapıyoruz. Ben şimdi hemen modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. Gerçekten zahmetli bir model. Yani ben bunu yapıp bitirip <laughs> ortaya çıkaramam açıkçası. Yani şekerler çok zor. Bunun yerine fıstık olsa seve seve ve güzellikle yapardım diye düşünüyorum. Dediğim gibi modelimiz gerçekten ağır bir model. Yine de yapmak isteyen olursa ben böyle anlatmış bulunayım dedim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.